Sonra dikkat ettim. Mektepte birçok çocuklar birbirleriyle and içmişlerdi. Kan kardeşi idiler. Hatta bazı kızlar bile kendi aralarında and içmişlerdi. Bir gün bu yeni öğrendiğim adetin nasıl yapıldığını da gördüm. Yine arka rahlelerdeydi. Küçük hoca abdest almak için dışarı çıkmıştı. Büyük hoca arkasını bize çevirmiş, yavaş yavaş bir sümüklü böcek kadar ağır namazını kılıyordu. İki çocuk tahta saplı bir çakı ile kollarını çizdiler. Çıkan büyük kırmızı damlayı kolları üzerinde bu çizgiye sürdüler. Kanlarını karıştırdılar. Sonra birbirlerinin kollarını emdiler. And içerek kan kardeşi olmak. Bu beni düşündürmeye başladı. Şayet benim de kan kardeşim olsaydı, hocaya kulağımı çektirmeyecek, ihtimal falakaya yatacağım zaman beni kurtaracaktı. Koca mektebin içinde kendimi yapayalnız, arkadaşsız, hamisiz zannediyordum. Anneme fikrimi her çocuk gibi birisiyle and içmek istediğimi söyledim. Andı tarif ettim. Razı olmadı. Öyle münasebetsizlikler istemem, sakın yapma ha, diye tembih etti. Lakin ben dinlemedim. Aklıma and içmeyi koymuştum. Fakat kiminle? Bir tesadüf, beklenilmeyen bir kaza bana kan kardeşimi kazandırdı. Cuma günleri bizim evin bahçesine bütün komşu çocukları toplanırlardı. Akşama kadar beraber oynardık. Arkamızdaki evlerin sahibi Hacı Budaklar'ın benim kadar bir çocukları vardı ki en çok adı hoşuma giderdi. Mıstık. Bu kelimeyi söylerken sanki mütelezziz olur, hep tekrarlardım. O kadar ahenkli, tınılı idi. Kızlar bu güzel isme uydurulmuş kafiyeleri Mıstık'ı bahçede sokakta görünce bir ağızdan söylerler. Hala hatırımda. Mustafa Mıstık, arabaya kıstık, üç mum yaktık, seyrine baktık diye bağırışırlar, ellerini yumruk yaparak ona karşı dururlardı.
Mustafa Mıstık, arabaya kıstık, üç mum yaktık, seyrine baktık.
Mıstık hiç kızmazdı, gülerdi. Biz de bazı bu beyitleri bağırarak tekrarlar eğlenirdik. Bu iki mini mini beyit benim hayalime bile tesir etmişti. Rüyamda birçok arsız kızların onu büyük bir muhacir arabasına kıstırarak etrafına üç mum yakarak seyrine baktıklarını görürdüm. Niçin Mıstık öyle uslu dururdu? Niçin birden fırlayıp bu kızlara birkaç tokat atmazdı? Sıkıştığı katran kokulu arabadan kurtulmazdı. Hepimizden kuvvetli o idi. Sanki adı gibi her tarafı yuvarlaktı. Başı, kolları, bacakları, vücudu, hatta elleri. Bütün çocukları güreşte yenerdi.
Yazın her cuma sabahı büyük bir deste söğüt dalı getirirdi. Bu dallardan kendimize atlar yapar, cirit oynar, yarışa çıkardık. Yarışta da hepimizi geçerdi. Onu hiçbirimiz tutamazdık. İşte böyle bir cuma günü Mıstık söğüt dallarıyla geldi. Ben en uzununu kendime ayırdım. Öbürlerini çocuklara dağıttım. Bir çakı ile bu dalların ucunu keser, kabuklarından iki kulak bir burun çıkartır, tıpkı bir at başına benzetirdik. Bunu en güzel ben yapardım. Kendi atımı yapıyordum. Mıstıkla diğer çocuklar sıralarını bekliyorlardı. Nasıl oldu farkına varamadım, söğüdün kabuğu birden yarıldı. Arasından kayan çakı sol elimin şehadet parmağını kesti. Sulu, kırmızı bir kan akmaya başladı. O saatte aklıma bir şey geldi. And içmek. Parmağımın acısını unuttum. Mıstığa, "Hadi," dedim. "Hazır elim kesildi. Kan kardeşi olalım, sen de kes." Tereddüt etti. Siyah gözlerini yere dikerek büyük yuvarlak başını salladı. "Olur mu ya? And için kol kesmek lazım." "Canım ne zararı var?" diye ısrar ettim. "Kan değil mi? Hepsi bir. Ha koldan ha parmaktan. Hadi hadi." Razı oldu. Elimden aldığı çakı ile kolunu hatta biraz derince kesti. Kanı o kadar koyu idi ki akmıyor, bir damla halinde kabarıyor, büyüyordu. Parmağımın kanı ile karıştırdık. Evvela ben emdim. Bu tuzlu sıcak bir şeydi. Sonra o da benim parmağımı emdi.